Tebrikler öncelikle. E, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sağ olun.
E, sizi bir tanıyalım, duygu, düşüncelerinizi alalım isterseniz.
Ve yine Antalya Serik Belediye Başkanımız Sayın Kadir Kumbur'un pehlivanı Cemali Küçükgüçlü üçüncü.
Evet, ben İsmail Balaban. iki bin on üç iki bin on yedi tarih Kırkpınar Başpehlivanıyım. Ee, Antalyalıyım. Antalya Elmalı ilçesinde dünyaya geldim.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın
Ee, iki bin altı yılından beri yağlı güreş, atasporumuz yağlı güreş icra ediyorum.
Doktor Mehmet Hilmi Gürer'in pehlivanı. Bugün burada Sinan Romanoğlu adına güreş yaptı.
Elimizden geldiğince e, geçmişten gelen bu kültürümüzü gelecek kuşaklara aktarmaya ve sevdirmeye çalışıyoruz.
Ömer Faruk Kaymak ikinci.
E, hem katıldığım farklı organizasyonlarda, yarışmalarda da e, atasporumuz yağlı güreşi e, en iyi şekilde temsil etmeye çalıştım.
Antalya Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Doktor Niyazi Nefi Kara'nın pehlivanı. Aynı zamanda bugün burada güreş ağamız Sayın Hamdi Sarıca adına güreş yaptı.
Ve e, Survivor gibi önemli bir yarışmada birinci olarak hem atasporumuz yağlı güreşi e, tanımayan, bilmeyen, e, görmeyen insanlara tanıtmış oldum.
İlker Durmuş birinci. Evet, madalyalarını takdim etmek üzere.
Hem de kendimi denedim ve orada birinci oldum sevenlerimizin desteğiyle. E, yağlı güreş camiamızda gerçekten çok büyük bir camia, sağ olsunlar. E, Türkiye'nin her yerinden beni bağrına bastılar, sağ olsunlar. E, ve birinci oldum. Yani Almanya gibi bir şehirde e, bu organizasyonun yapılması, yağlı güreş atasporumuzun kültürünün devam ettirilmesi, yaşatılması anlamında katkı koyan, bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet. İ G M G Genel Başkan Yardımcımız Sayın Murat İleri'yi arz ediyorum.
İlk defa Almanya'da yağlı güreş organizasyonuna katıldım.
Evet, başpehlivanlarımız madalya töreni için sizler de hazır olunuz.
Çok güzel ilgi alaka vardı, sıcak bir ortam vardı.
Yusuf Can Zeybek.
E dediğim gibi bu organizasyonda katkı koyan, emeği geçen, ufak da olsa, en ufak da olsa emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
R U A Bölge Başkanımız Sayın Abdullah Kodaman'ı arz ediyorum.
Ben de bugün birinci oldum. Güzel müsabakalar oldu. Rakiplerimi de tebrik ediyorum. Ee, inşallah seneye de devamını diliyoruz.
Peki e, ilk kurada ilginç bir şey oldu. İkizinizle eşleştiniz.
Evet.
E, neler e, düşündünüz orada?
Evet, e, ikiz başpehlivan olarak biz tarihe geçtik. Hep küçüklükten beri hayalimiz ikiz başpehlivanlar olarak tarihe geçmekti. Çünkü abi kardeş baba oğul var ama ikiz başpehlivan yoktu. E, bu, bu iki e, biz başardık. Birçok organizasyonda da tabii kura şansı bu. E, kurada e, kardeş kardeşle düşebiliyor.
Evet, baş pehlivan üçüncümüz Osman Aynur.
Bugün de kardeşimle ilk turda düştük.
Baş pehlivan üçüncümüz Yusuf Can Zeybek.
Galip gelen taraf ben oldum.
İkinci Ali İhsan Batmaz,
Bugün de böyle oldu.
Evet, tebrikler.
Sağ olun.
birinci İsmail Balaban.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Madalya töreni.